Felâketin göstergesi, Müslümanın üstün olduğu fikrini yitirmesi. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak. Grekler başkalarını barbar olarak görüyorlardı. Zamanla bu, emperyalizmle birlikte ürpertici boyutlar kazandı. Batılılar başkalarını cehennem olarak görmeye başladılar. Başkalarını, başka dinlere, medeniyetlere, dünyalara mensup insanları Grek veya Romalı ya da Avrupalı olmadığı için barbar, vahşi, canavar, öteki ya da cehennem olarak gören bir uygarlığın evrenselliğinden, evrensel değerlere sahip olduğundan söz etmek mümkün mü? Peki, ezberlerimizi çöpe atalım. Avrupa taşralıdır, Amerika ise bildiğin dağlı, burnundan kıl aldırmayan ama acıklı, kaba saba bir ukala. Taşralı Batı evrensel İslam. Müslümanların yaşadıkları epistemolojik kırılma ve ontolojik kopuş, zihinlerini ve konumlarını yitirmeleri, Müslümanın üstün olduğu fikrini yitirmelerini kolaylaştırdı. Çok sevdiğim ve kadim bilgeliği yansıtan çok az Latince kavramdan biriyle ifade etmem gerekirse, insan terra incognita'dır. Keşfedilmemiş kıta yani. Keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir hazine. Keşfedilmesi gereken uçsuz bucaksız bir dünya. Allah'ın bütün isimlerinin ve sıfatlarının tecelligahı, mazhargahı yalnızca insandır. O yüzden insan eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisi olduğu için keşfedilmeyi bekleyen uçsuz bucaksız bir dünyadır insan. Müslümanın üstün olduğu fikri diğer insanları aşağılamasını gerektirir mi? Hayır. İnsanı eşrefi mahlukat olarak gören insan, yalnızca Müslüman olduğu için Müslüman üstündür diye inanır Müslüman çünkü. Eşrefi mahlukattır ama kuldur. Tanrılaşamaz, azmanlaşamaz. Emaneti yerine getirmekle, kendi nefsinde ve yeryüzünde emniyeti teminat altına almakla mükelleftir. Yalnızca Allah'a kuldur. Allah'tan başka hiçbir kulun kulu kölesi olamaz. Gerçek özgürlük budur. İslam'ın insana bakışı böyledir. İnsana böylesine asil bir yerden bakan Müslüman, diğer inançların insanından üstündür. Potansiyel olarak elbette ki. O yüzdendir ki yeryüzünde hakim olmasına rağmen farklı dinlere, kültürlere, medeniyetlere hayat hakkı tanıyan, kendi dünyalarında yaşamalarını sağlayan yalnızca Müslümanlar oldu tarihte. Asil olduğunun bilinciyle yaşayan Müslüman, diğer dinlere mensup insanlara soysuzca, barbarca davranamayacaktı kaçınılmaz olarak. Buna mukabil her haltı yiyen, helal haram, hak hukuk ölçülerine aldırış etmeyen adı Müslüman bir kişi de kafadan diğer insanlardan üstündür diyemeyiz. Bu iş o kadar ucuz değil. Batı'da haklar üzerinde az kafa yorulmadı. Neden? Kendisi dışındakilere barbar olarak düşmanca gözlerle bakan, dolayısıyla hak hukuk tanımayan, bütün medeniyetlerin kökünü kazıyan bir uygarlık, elbette ki en çok haklar üzerinde kafa yoracaktı. Gayet anlaşılabilir bir şeydi bu. Anlaşılması zor olan şey, Batı toplumlarının yaşadıkları bütün tecrübeleri ve geliştirdikleri değerleri evrensel olarak sunma ilkelliği ve çocuksu davranışıdır. Şunu bilelim, Batılılar uzaylara falan gittiler, başka dünyaları keşfettiler ama insanı keşfedemediler. İnsanı keşfetme konusunda bir mesafe kat edemeyen, göklere ulaşıp da yere çakılıp kalan bir uygarlığın evrenselliğinden söz etmek çok gülünç gerçekten. Yer merkezli, dünya merkezli bir perspektifle başka dünyaları ve insanı anlamaya kalkıştılar Batılılar ama ulaşamadılar bile insana, Peter Watson'ın acı acı itiraf ettiği üzere.
Müslüman üstündür çünkü insanı eşref-i mahlukat olarak gören Müslüman üstündür. Helal haram ölçülerine riayet eden, dikkat gösteren, yoksula, kimsesize, ihtiyaç sahibine bir elinin verdiğini diğer eli duymayacak kadar rikkatle, şefkatle, ihlasla, samimiyetle yaklaşan Müslüman üstündür. Yalnızca hakkın önünde boyun eğen, başka hiçbir kimsenin hiçbir gücün önünde boyun eğmeyen Müslüman üstündür. Tam kılıcı boynuna vuracakken yüzüne tüküren kafire, bana tükürmeden önce seni Allah için öldürecektim. Tükürdükten sonra nefsim için öldürmüş olacağım için seni öldüremem artık diyen Hazreti Ali'leri çıkaran, Ya Rab, cehennemin kapısını o kadar daralt ki o kapıdan benden başka kimse giremesin diye dua eden, Hazreti Ebubekirleri insanlığa armağan eden, bütün alemlere rahmet olarak gönderilen, kainatın övüncü, kıvancı, öncülerin öncüsü bir peygambere sahip İslamiyet elbette ki üstündür. Umut ışığı. Müslümanın üstün olduğu fikrini yitirmesi, tutunacak dalı kalmadığını örtük veya açık şekillerde itiraf etmesiyle feminizm gibi, laisizm gibi, sosyalizm gibi, liberalizm gibi gücü, güç ilişkilerini, maddeyi, çıkarı, hazzı kutsayan, insanlık ve hakikat düşmanı ayartıcı ideolojilere can simidi diye sarılmaya kalkışmasıyla sonuçlanacaktır. İslam yaşanmak için gelmiştir. İslam'ın Müslümanı diğer insanlardan üstün kılan ilkelerini hiçe sayan bizim gibi Müslümanları gördükçe insanların öfkesi bir kat daha artıyor haklı olarak. Bu umut ışığının hala yandığını, toplumun İslam'ın evrensel hayat ilkelerinin ayaklar altına alınmasını isyan ettiğini göstermesi bakımından sevindirici. Ne yapıp edip yeniden Müslümanlaşacağız. Üstad Sezai Karakoç'un o silkeleyici ifadesiyle İslam'ı öyle canlı ve diri yaşayacağız ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilecek. Hayal mi bu? Hakikatin hayat bulduğu Mekke, hayat olduğu Medine ve herkese hayat sunduğu Kudüs hayal miydi? Herkesin gölgesinden nasiplendiği Efendimizin emaneti Osmanlı İstanbul'u hayal miydi? Öyleyse ilke şu: İddianız yoksa rüya göremezsiniz, çilesini çekmediğiniz, bedelini ödemediğiniz ve rüyasını göremediğiniz bir iddiayı hayata geçiremezsiniz. Bu da ancak üstün olduğu bilinciyle yaşayan, bedel ödemekten çekinmeyen sahici Müslümanlar olabilmemizle mümkün olabilir. Vesselam.